Beykoz'un muhtarları da aramızda, onlar da hoş geldiler, sefalar getirdiler. Efendim şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Beykoz ilçesinin genç başkanı konuşma yapmak üzere Sayın Mahir Taştan'ı mikrofona davet ediyoruz. Alkışlarınızla.
Sen bir kendini sarp
Değerli Cumhuriyet Halk Partililer, sevgili Beykozlular. Bugün burada mutlu bir aday adaylığıyla ilgili toplanmış bulunuyoruz. Ben buradan bir kez daha haykırıyorum. iki bin yirmi dört Cumhuriyet Halk Partisi Beykoz'da iktidarı alacağız. El ele, kol kola yürüyeceğiz. Beykoz'da Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını dalgalandıracağız. Şimdiden tüm adaylara, tüm aday adaylarına başarılar diliyorum. Ama günün sonunda tek yumruk olacağız ve Beykoz'u alacağız. Saygılar sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Aday arkadaşımıza da başarılar diliyorum. Birlikte her şeyi başaracağımıza inancımız tam. Tekrar hoş geldiniz.
Değerli Beykozlular, öyle bir adam geliyor ki özü sözü bir, sizin evin uşağı, Karadeniz'in mert evladı, kalbi, yüreği Beykoz sevgisiyle dolu, Beykoz'a hizmet için yanıp tutuşan, Beykoz'un sokaklarını karış karış dolaşan, vatandaşını dinleyen, çözümün tek adresi, umudun evladı, milletin evladı, otuz bir Mart'tan sonra Beykoz Belediye Başkanı, Beykoz Belediye Başkanı Sayın Tuncay Tolga Özçakmak geliyor.
Girmeyin lütfen. Lütfen. Güvercin uçuyor. <laughs>
Evet.
Başkan bakıyoruz.
Çok kıymetli dostlar, kıymetli Beykoz halkı, değerli yol arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yol arkadaşları, askerleri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin evlatları, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Tolga Başkan, Tolga Başkan, Tolga Başkan.
Efendim, sohbet erbabında olsun, bilmeyenler için anlatayım. Biliyorsunuz ben Artvinli bir babanın, Rizeli bir annenin, Trabzon'da dünyaya gelen, daha sonra da Of'un damadı oldum. Yani Cumhuriyet'in evladıyım arkadaşlar. Artvin'den başlayan yolculuğumuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve daha sonra da ailemin yanına Beykoz'a geldim ve şu anda sizlerle birlikteyiz. Kıymetli dostlarım, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nden başlayan genel siyaset tecrübemiz, Türkiye'nin çok güzide yerel yönetim kurumlarında da öncelikle Kartal Belediyesi'nde Özel Kalem Müdürlüğü, ardından Sosyal Destek Müdürlüğü, ardından Şişli Belediyesi Halkla İlişkiler Müdürlüğü yaptım. Tüm bunları Cumhuriyete borçluyum. Bir cumhuriyetçi ailenin Atatürk'e koruma polisliği yapmış bir ailenin torunu olarak sizlerin huzurunuzdayım arkadaşlar. Dediğim gibi ülkemin dört bir yanında çalıştım. Ama gözüm kadar çok sevdiğim Beykoz'umda maalesef çalışamadım. Bunu ah edindim, dert edindim arkadaşlar. yirmi beş yıldır yapamadık bunu, yapamadık. Baktım olmuyor. Ekrem Başkanımız gibi dedik ki bizim gençliğimiz var. Görev, görev bize düşüyor, görev hepinize düşüyor arkadaşlar. Beykoz'u hep birlikte yöneteceğiz arkadaşlar. Birlikte yöneteceğiz, gençler yönetecek. Evet, bu değişim rüzgarını hissediyorsunuz arkadaşlar. Evet, kırk bir yaşında liyakatlı kadrolarla kırk beş mahalleyi üç tur attık arkadaşlar. Gece demedik, gündüz demedik, köy köy gezdik, mahalle mahalle gezdik. Sağcı demedik, solcu demedik. Yurtsever abi, merkezci bir anlayışla, merkezci bir anlayışla, sağcısıyla solcusuyla hep birlikte gönüllere dokunduk. Sıkmadık, el bırakmadık, bakmadık göz, gönül, dokunmadık, gönül bırakmadık.
İşimizi çok ciddiye aldık. Asla vazgeçmedik. Günde on saat, on bir saat esnaf gezdik. Bize ne geziyorsun evine git diyenlere dedik ki konuşarak değil çalışarak başaracağız dedik. Çalışarak. Her gittiğimiz yerde gerçekten hem Beykoz'un hem Anadolu'nun insanı misafirperverdir. Bizi göl, gönüllerine bastılar. Hepsine müteşekkürüm. Bütün Beykoz halkına müteşekkürüm. Asla ayırmadılar. Sen dört sene önce geldin, Beykozlu değilsin, faşizmini yapmadılar, yapmadılar. Sevdik arkadaşlar. Gittiğimiz yerde sevildik. Yani özetle derslerimize iyi çalıştık. Birçok arkadaşımızla yola çıktık. Şehir plancısı da var, ilkokul mezunu da var, doktorası olan da var, halk da var, akademisyen de var. Çünkü biz geceden sabaha ben Beykoz'un belediye başkanı olacağım demedim. Dersimize çalıştık. Ne yapmamız gerektiğini çok iyi biliyoruz. iki bin on dokuz seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin danışmanı olarak seçim bölgemde dokuz belediyenin sekizini kalbinden sökerek aldım. yirmi beş sene sonra da birlikte başaracağız. Kalbinden söküp alacağım arkadaşlar. Dedik ya, dedik ya yirmi beş yıl sonra, çeyrek asır sonra o sarı saçlı, o mavi gözlü, o dev adamın emanetini, Cumhuriyet kentini Beykoz'da gemileri maviliklere sürerek Cumhuriyet kentini yeniden yeşerteceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını dalgalandıracağız kıymetli dostlarım. Arkadaşlarım, kıymetli başkanım, pırlanta gibi arkadaşlarımız var. Birçoğu genç. Diyoruz ki, diyoruz ki gelecek bizde, gençlik bizde, umut bizde arkadaşlar. Çare bizde, çare bizde arkadaşlar. Biz Beykoz'da yirmi beş yıllık makus talihi yıkmak için yola çıktık. Beykozlu dostlarımız, Beykozlu kardeşlerimiz Kadıköy'de, Bakırköy'de, Sancaktepe'de, Üsküdar'da değil, kendi ilçelerinde eğlensinler. Kendi ilçelerinde işe girsinler. Kendi memleketlerinde evinin dumanını tüttürsünler. Gitmesinler Çek, Çekmeköy'e, gitmesinler Ümraniye'ye. Bunu dert edindim ben. yirmi beş yıldır bunu yapamadık. Yapacağız, yapacağız, kazanacağız.
Gençlik kollarım, kadın kollarım, kadın kollarım, kadın kollarım, ana kademem, ilçe başkanlığım, bilin sorumluluğumun ne olduğunu çok iyi biliyorum. Sorumluluğumun çok iyi ne olduğunu biliyorum. Gençlik kolları hak ettiğini görecek. İlçe yönetimi yirmi beş yıldır yaşadığı sıkıntıyı artık yaşamayacak. Kadın kollarım, eliniz titremeyecek. O kapıyı birlikte çalacağız. Daha güçlü sesimiz çıkacak. Kadınlarım, gençlerim, yol arkadaşlarım hep beraber başaracağız. Kıymetli dostlar, bir konuya da açıklık getirmek istiyorum. Ben Cumhuriyet'in bir evladı olarak bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, Kurtuluş'un ve Kuruluş'un Partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday adayı oldum. Bu onur benim çocuklarıma, bu onur benim aileme. Ama şunu da açıklıkla getirmek isterim. Bunu da belirtmek isterim. Bu partide aday olacak aday adayı arkadaşlarımız, abilerim, hanımefendiler, beyefendiler, hepsine saygılarımı iletiyorum. Hepsinin yolu açık olsun. Hepsi çok önemli bir görevi sırtlıyorlar. Hepsine şükranlarımı sunuyorum. Üstün başarılar diliyorum. Günün sonunda göreceksiniz, hepimiz birlikte halay oynayacağız, halay çekeceğiz. Birlikte horon oynayacağız. Asla ayrışmayacağız. Aramıza nifak da onları kimseye sokmasın. Hepsi benim büyüğüm, hepsi benim abim, hepsi emekçidir. Hepsine saygılarımı iletiyorum. Ablam da burada bu arada. Kendisine de hem büyükşehirdeki hizmetlerinden hem de aday adaylığından dolayı üstün başarılar diliyorum. Bizim eksikliğimiz e, dilde dilde atlama olur ama gönüllerde olmaz. O yüzden bağışla başkanım. Evet dostlar, dokuz aylık sahalarda sıkılmadık, el bırakmadık. Çok başarılı kampanya yürüttük. Başarılı da olduk sayılır. Sokaklardan az önce seçim ofisimden buraya gelirken gurur duydum başkanım. En az on on beş aileyle selfie çekindik. Söz aldık. Bizden söz istediler. otuz bir Mart'ta görevimizi biliyoruz. Komşu ilçelerden, Türkiye'nin dört bir tarafından bir Beykoz modeli yaratıyoruz arkadaşlarımız. Harfi harfine takip. Ben burada benimle birlikte yola çıkan kıymetli yol arkadaşlarıma da şükranlarımı sunuyorum. yirmi üç yıldır hep danışmanlık yaptım.
Benle birlikte çalışan arkadaşların işi gerçekten çok zor. Bazen sitem ediyorum. Haklarını helal etsinler. Her şey güzel olsun, Beykoz mutlu olsun diye bunları istiyoruz. Umarım bunu başaracağız. Umarım hep birlikte, hep birlikte Beykoz'da yirmi beş yıldır bu güneşi yeniden ışıldatacağız. Bir de şu arı kovanı meselesi var. Başkanım bunu söylüyorum. Arı kovanına çomak soktuğumuzu biliyorum. Birilerinin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin, gençlerin daha doğrusu Beykoz halkının yönetimde olmasını engellediğini de biliyorum. Aramıza giriyorlar, arabamızı bağlıyorlar, çocukları emniyete getiriyorlar ama duvarlardan siliyorlar ama gönüllerden silemeyecekler. Gönüllerden silemeyecekler. Buradan devletin kıymetli emekçilerine, güvenlik görevlilerine şükranlarımı sunuyorum. Ben emniyetçi bir ailenin çocuğuyum, devletçi bir ailenin çocuğuyum, milliyetçi bir ailenin çocuğuyum. Buradan her fikir çıkar ama asla vatan haini çıkmaz. Asla vatan haini çıkmaz arkadaşlar. O nedenle o arı kovanı dağıldı. Kimi arattırırsanız arattırın. Kimi son dakikada aday yapmaya kalkarsanız kalkın. Cumhuriyet'in evlatları gençler yönetecek Beykoz'u. Bana bedeli ne olursa olsun bu kenti gençler yönetecek. Gençler! İşte tam da bunu çok iyi biliyor farklı güç odakları. C H P'nin Beykoz'da seçim kazanması, kazanmaması için her türlü entrika yaptıklarını biliyorum. Buna asla izin vermeyeceğim. Asla izin vermeyeceksiniz. Halk kimi belediye başkanı görmek istiyorsa aday adayı da odur. Aday da odur. otuz bir Mart'ta sandıktan çıkacak da odur. Yok öyle ya ama. Yok öyle ya ama entrikalar. Biz ilçe başkanlığı seçmiyoruz. Biz birilerinin güç odaklarının adayını da seçmiyoruz. Beykoz halkının adayını Halkın Partisi seçiyor. Halkın Partisi. Alışın, alışın değerli dostlar. Sessiz çoğunluğun alışa gelmemiş çığlığına alışın. Sandıklar patlayacak. Güneş bambaşka doğacak. Halk ister biz yaparız. Beykoz'da gençler hakim olacak. Çünkü geliyor sizin uşak Tuncay Tolga Özçakmak arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyorsunuz, canımız sıkıldı belediye başkanı olalım demedik. Yaşım altmış beş oldu, devlet memurluğundan emekli oldum. Kahveye gideceğime, derneğe gideceğime hadi bir belediye başkanlığı yapayım demedim. Kariyerimi bıraktım, gençliğimi yaktım, istifamı ettim, huzurunuzdayım. Projelerinizden huzurunuzdayım. Hani diyorlar ya yeni geldi diye, dört yıldır kapı kapı geziyoruz, kapı kapı. Sevgili dostlarım, Beykoz'un sorunlarını biliyoruz. Siyaset parti içinde olur. Kıymetli başkanım burada. Kendisine yakın zamanda geçirdiği rahatsızlıktan dolayı şifa dilerken üstün başarılar diliyorum. Örgütümüzün tüm emekçilerini yürekten, kalben selamlıyorum. yirmi üç yıllık örgüt üyesiyim. Artvin'den Edirne'ye, Kars'tan Tekirdağ, İzmir'e, Antalya'ya örgüt bir olmak demektir. Asla ayrım yoktur. Biz sosyal demokratlar, sosyal demokratlar, sosyal faşist söylemlerden hep uzak durduk. Biz bu partiye hizmet ettik. Şimdi söz veriyorum ilçe başkanımın önünde. Cumhuriyet Halk Partileri benim ailem. Burada benim büyük ailem var. otuz bir Mart'tan sonra hem partime hem de Beykozlulara bana ayrım yapmak nasip olursa, devletin elini ayrı tutarsam yurttaşlarımdan o koltuk bana haram olsun, haram olsun arkadaşlar. Dedik ya, üretim ve istihdam belediyeciliği. Biliyorum uzattım ama çok doluyum. Dört senedir, dört senedir çalıştık. Günde on saat çalıştık. Yağmur oldu, çamur oldu, vazgeçmedik. Bir beş dakikanızı daha rica edeceğim. Üretim ve istihdam belediyeciliği dedik. Çıktığımız bu yolda imar sorunundan kentsel dönüşüme kadar, tarımdan sanayiye, ulaşımdan, kültürden, sanattan spora kadar tüm liyakatli kadrolarla yola çıktık başkanım. Daha üç gün önce İstanbul Teknik Üniversitesi'nde İstanbul Teknik Üniversitesi'nde hocalarımızla birlikte, sevgili kentsel dönüşüm daire başkanlarım burada, arkadaşlarım burada, liyakatli kadrolarla bu şehrin evlatlarıyla hocalarımızla buluştuk. En önemli iki sorun var. Ulaşım sorunu. Ulaşım sorununu çözmek ilçe belediyesinin işi değil. Murat Başkan'ın günahını almayayım. Bu arada söz açılmışken kendisine de üstün başarılar diliyoruz. Bizim kimseyle işimiz yok. Biz ne yapacağız onu anlatacağım.
İstanbul Teknik Üniversitesi'nde ulaşım konusunu konuştuk. İmarı çözeceğiz dedim. Bana bedeli ne olursa olsun bu kentin imar sorununu çözeceğim dedim. Bana yol gösterin, bedeli ne olursa olsun çözeceğim dedim. İnanın arkadaşlar, ben kırk bir yaşındayım. Ben buraya emekliliğe gelmedim. Ben buraya sizlerle birlikte güzel işlere mühür basmaya, imza atmaya geldim. İmar sorununu çözeceğim. kırk tane projemiz var. İlerleyen günlerde sosyal medya hesaplarımızdan projeleri tek tek açıklayacağız. Şimdi vaktinizi almayayım. Ama şunu bilin, bu kentin gençleri sizin evlatlarınız, sizin kardeşleriniz, sizin çocuklarınız bu kentte söz sahibi olacak artık arkadaşlar. Tribünleri de biliyorum, Beykoz Sporlu kardeşim. Tribünleri de biliyorum, bütün amatör spor kulüplerini de biliyorum. Derde derman olacak Tuncay Tolga Özçakmak arkadaşlar. Değişim. İyi ki geldin değişim. Tam da zamanında geldin. Gençler geldi gençler arkadaşlar. Artık geçmişteki büyüklerimize saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Hepsinin ellerinden öpüyorum. Kimseye kötü laf demem, dedirtmem. Ama artık gençler söz sahibi olacak. Bu kentin umudu gençler olacak. Siyasetten uzak tutulmaya çalışan gençler olacak. Ali Tolga gençler olacak. Hepimizin bildiği gibi Türkiye'deki siyasetçilerin yaş ortalaması hayli yüksek. Onlar bizim baş tacımız. Onların tecrübesine çok ihtiyacımız var. Bizim değerlimiz, kıymetlimiz, pırlantalarımız hepsi. Ama bir şeyi açıklayacağım arkadaşlar. Benim genel başkanım genç. Benim il başkanım genç. Benim İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanım genç. E ne kaldı sırada? Beykoz'un belediye başkanı da genç olacak arkadaşlar. Beykoz'u da gençler yönetecek. Gençler, gençler. Gençler sayesinde Beykoz hak ettiği değeri görecek. Hanımlar, hanımefendiler sayesinde Beykoz hak ettiği değeri görecek. Kıymetli yurttaşlarım, Beykozlular, hanımefendiler, beyefendiler, Bu kenti ayağa kaldırmaya var mısınız? Beykoz'u ayağa kaldırmaya var mısınız? Peki o zaman ne duruyorsunuz? Sıvayın kolları, çıkın sokaklara, yakın çakmakları. Soran olursa, soran olursa sevgili dostlar, otuz bir Mart'ta Cumhuriyet ateşini yakmaya geliyoruz. Cumhuriyet ateşini. Soran olursa sevgili dostlar, Beykoz'da değişim ateşini yakmaya geliyoruz. Değişim ateşini. Soran olursa arkadaşlar, soran olursa kaldırın pankartları, kaldırın yumruklarınızı. Yeter artık, yeter. yirmi beş yıldır yeter. Sarı siyahlı Beykoz aşkını anlatmaya geliyoruz arkadaşlar. Soran olursa Beykoz mutlu olsun diye geliyor sizin uşak Tuncay Tolga Özçakmak. Yürüyün arkadaşlar, çalışmaya, çalışmaya, çalışmaya. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Haydi yaylan. Aşağı. Geliyor. Geliyor. Dinle. Yoktu. Geliyoruz. Bir, iki, üç, dört. Haydi. Geliyor. Haydi. Haydi. Uçtur sayda. Vur. Vur. Çok iyi, çok iyi. Orada çok iyi. Karıştır sağda. Yürü. Geliyor, geliyor. Gelsin, gelsin. Kim geliyor? Başkan. Geliyor, geliyor. Gelsin, gelsin. Tabii. Hakim. Söyle sesler. Bakalım nerede? Ay. Allah'ına şimdi yüksek.
He? Tulumu önüne götürsene başkanım.
Haydi, yaylan, yaylan. Haydi. Başkan, kolu çağırıyor başkan. Kolu çağırıyor, kolu. Haydi. Tabii.